Bağlarsanız yanına daha iyi olur.
Ya bırak ne yaparsa yapsın ya.
Oldu amına
Biz verdik abi. Hayır ya, yok öyle bir şey.
Bir tane konsol yok.
Abi bilgisayara bağlayacak.
Konsol. Oldu, bilgisayarda koyalım mı yanına?
Fark etmez ya.
Kelime ne olsun? Dur dur, çevirdik mi ya? Hayır hayır dur, o saylanmıyor. Daha çekmedik. Daha dur, çekmedik insana.
Arkadaşlar
Zarara sokuyor beni ya. <laughs> Yılmaz abi. Ne yapayım?
Kelime mi?
Sami olsun.
Kelime belirle.
Hadi Sami yazalım.
İstediğini belirleyebiliyorsun.
Yılmaz abi kim?
Vıtıcın olsun.
Ya.
Yılmaz abi kim?
Ama ya.
Yılmaz abi İtopya'nın sahibi kanka.
Soralım mı? Yılmaz abi.
Soralım bakalım ne diyor.
Yılmaz abi benim bu çekişli olanla ilgili ne düşünüyorsun diyor.
Arkadaşlar Vıtıcın yazıyorsunuz. Vıtıcın. 36 ay üzeri subscriber'lar yazıyor. 3 senelik subscriber'larıma kız arkadaşım çekiyor.
Allah'ım. Abi ekran versene bir bakalım ismimiz var mı?
Yayını alıyoruz. Evet.
Yayını alıyoruz karantina kombiniyle. <laughs> Evet tamam.
Hadi yengem ya.
Yengem vallahi ben de.
Bu tarafa hayatım.
Heh ben duyuyorum.
Çeviriyor muyum şu an?
Bekle, çevirmiyorsun şu an.
Bu arada azmış.
Bekle.
Abone.
Oğlum 36 ay kanka, 3 yıl.
Abone de
3 yıldır takip edenler.
3 yıldır 30 kişi
Kime çıkıyor görmüyorsun.
Sab olanlar.
Takip değil kanka, sab olan.
Takip etse iyi, sab olan para veren.
Taşak geçiliyor şu an, koruyun beni ya.
Adam para ver.
Para veriyorum.
43 kişiden, 44 kişiden, 45 kişiden.
Hiç beni dinlemiyor.
Sen ne diyorsun?
O kadar var mı ya?
Söyle.
Kim ne istiyor?
Şansımız çok yüksek.
Şimdi şu an bekle. İsteyeni bulacağız. 50 kişiden şu an çekiyorum. Dur, şunu göstereyim.
Yenge söyleyebilir misin? Ekranı verebilir mi?
Bekle hayatım.
Ekran yok yenge.
Ben çünkü istediğiniz her şeyi çekebilirim.
Tamam bekle.
Burada.
Şurada hemen kazananı belirliyoruz.
Vallahi duydum.
Burada en pahalı şey hangisi?
Aha.
Orada en pahalı şey bilgisayar.
Allah'ım.
Yılmaz abiye sorduk.
Yılmaz abi.
Yılmaz abiyle direkt hallediyorlar.
Bir hakkınız gitti. İkinci hakkım gitti Sincap. Üçüncü
Görüyorsunuz lan.
Siferus kazanıyor. Siferus'u çekin hemen. Siferus'u.
Akka.
Discord'dan.
Böyle şey bulur lan. 3 tane başı çıktık gidiyor mu hakkımız?
Oğlum ben katılmayı
Oğlum niye çok konuşuyorsunuz lan yengenizin yanında?
Nasıl unuttun oğlum?
Siferus'u çekin.
53 ay.
Bak.
Sperus DC at da kanka.
Çevireyim mi?
Çekiyorum.
Aşağıdaymış.
Şişeye oturmaya ya. Ferit ben katılmayı unuttum. Bir gol atalım mı?
Hangi oda ya?
Siferus. Ya bu abi bir çocuk gibi susun la. Allah Allah.
Çocuk parkı.
Yemin ederim çocuk parkı oldu ya. Siferus geldi mi?
Geldim.
Geldim buradayım. Geldim buradayım.
Evet Siferus. Hazır mısın?
Hazırım. İzliyorum.
İstediğin bir şey yap. Var mı Mehtap'tan? Al konuş Mehtap'la.
Söyle ablacığım.
Buraya. Tamam, kaçtı.
Vallahi-
Buraya.
Söyle ablacım diyor ya. Söyle ablacım.
Söyle ablasının gülü.
Canım iste. İste canım.
Elin uğurludur senin. Ya sen çek bakalım ne gelecek.
Tamam bana bırak.
Çevir bakalım.
Sana mı bırak?
Geliyor değil mi?
Bana bırak. Kardeşim.
Pas geliyor bu arada. Az gelecek.
Ben buna bilgisayar veririm.
Hard disk, hard disk, hard disk.
Evet, Siferus'a bilgisayar gidiyor. Bilgisayar gidiyor.
Oo yengeye bak.
İnanılmaz.
Ne?
Bilgisayar kazandı.
Yenge yok etti.
Mousepad verin de onu hallederiz. Bilgisayar kazandı hayatım.
Aç kaldık Burak.
Hak GG.
Kanka vallahi.
Nasıl ya?
Oyuncak olan ya.
Şahitçi merkez.
Nasıl ya?
Kanka sen bak Sami sen Ferit'ten istedin sana.
Mahvetti, bitirdi beni, bitirdi.
Abi.
Bilgisayar vereceğiz ya. Her türlü veriyoruz. Bir tane Celeron bilgisayar ayarlayın. Tamam mı?
Burak senin bilgisayarı ver abi.
Benim bilgisayarı
Nasıl bilgisayar olduğu belli değil.
Notepad veriyorum.
Tamam, 36'ya da yaptık. Daha ne verelim arkadaşlar?
Arkadaşlar
Daha ne çekiliş yapalım?
Bir dakika.
Abi
Modlar arası kaldı abi.
Modlar ve emekçiler arası.
Ve
Bu çekilişin klasiğidir.
Mod ve VIP
Tamam. Tamam, modları yapacağım ben birazdan. Evet.
Ben de.
yine giremiyorum
Konuklarıma çok teşekkür ederim.
Cooldown'da falan değilim.
Kardeşim.
Burak cooldown'dasın
Burak.
Ya ya.
harbiden yatar.
Öyle bir cooldown yok.
Burak seni sikerim.
48 aylar bekliyor abi bu arada. Bak Brave Arda bekliyor, Barış bekliyor.
Bitirdim beni. Eyvallah kanka. Şimdi
Söyle çünkü.
Yağım önünde.
Pudi mi oldu? Gel.
Abi Ferit.
Pudi'yi alın kanka.
Pudi gel buraya.
Pudi. Nerede?
Orada. Bir şey diyemez.
Pudi. Gel babacığım. Gel babacığım. O da yayına çıkmak istiyor. Gel sen de bir selam ver.
Güzel.
Pudi.
Sen de bir selam ver.
Pudi pudi.
KFC tavuğu ya. KFC tavuğu bu. Hop KFC virali.
Kocaman olmuş.
Oradan da kazandı.
Ay bayılacağım şimdi, çok tatlı.
Tipe bak ya.
Meşin top ya.
İnanılmaz bir çar ya. Sami sana çıkar gider masa getirir ya.
Görüşürüz abi.
Görüşürüz.
İnanılmaz
Ben kime ulaşacağım?
Eyvallah kanka.
Gönderiyorum servise.
Ben Twitch'ten yazacağım.
Sana
Twitch'ten ben yazacağım abi sana.
Tamam.
Sen bir filtre kahve yap bakalım bana.
Kimsenin attığı linki tıklamasın. Tamam mı?
Yo yo, 54 aydır buradayım ya. Sıkıntı yok.
Tamam.
Hadi bakayım.
Hayırlı olsun. Hak ettin
Ben kekolar var çünkü o yüzden.
Aynen.
Evet.
Biliyorum. Eyvallah.
Evinin hanımlığını bilecek öyle yok. Hadi bakalım.
Falan.
Falan.
O bilgisayarı kim kazandı? Gel bakayım Siferus. Nerede, burada mı?
Aşağıda.
Abi çocuk yazıyorum ben de.
Siferus. Gitti mi? Oğlum onu alın alın buraya alın. Oğlum öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Aldık açtık.
Aldım geri
Gel bakayım Siferus. Aç bakayım aç.
Aldım geri.
Aç deyip bilgisayarından bahsediyor lan. Bizi mahvettin ya. Siferus. Öyle bir şey yaşanmadı ha.
Yok yok.
Yani öyle bir şey yaşanmadı.
Yaşanmadı mı?
Şimdi ilk defa yeni çıktı ya kız arkadaşım.
Hayal.
Hey, şey falan anladın mı?
Aynen, aynen.
Bir anda öyle oldu. Tamam biz sana şey verelim, mousepad verelim.
Mousepad.
3x large.
İdare et valla.
Bir klavye mlavye ihtiyacın var mı?
54 aylık sabuna da şimdi mousepad yakışmaz.
Tamam ne istersin?
mı?
Kulaklık mulaklık.
Kasa.
Ne istersin kardeşim? Sana hemen ayarlayalım.
Ne isterim?
Ha söyle. Ne istersin?
Uçak.
Kulaklık olur ya.
Oğlum sana bilgisayar veriyorum lan. Sana bilgisayar veriyorum.
Harbi mi diyorsun?
Harbiden veriyorum.
Helal.
Veriyorum sana bilgisayar veriyorum.
Aga be.
Vıtıcın nuke.
Patron be.
Vıtıcın nuke sarın.
Hadi bakayım.
Tamamdır.
Sana vıtıcın nuke sardırıyorum. Tamam mı?
Hayırlı olsun.
Tamamdır, süper.
Heo.
Teşekkür ederim.
Eyvallah Buram. Siferus hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullan. Öpüyorum seni.
Çok teşekkür ederim. İyi yayınlar, görüşürüz.
Eyvallah görüşürüz.
Adam zaten bilgisayar kazanıyordu, bir de helal aldı Ferit. Yani inanılmaz ya.
Evet.
Prim kasıyor ya bir de.
Her türlü kazandı değil mi?
Her türlü alıyordu zaten. Helal Ferit yazıyorlar.
Oğlum bunlar hep taktik, yayıncı taktiği bunlar hep.
Oy yazıyorlar. Oy yazalım bari amına koyayım.
Bunlar hep yayıncı taktiği.
Helal. Helal patron.
Evet.
Çok iyi
Terledim amına koyayım. Ne kaldı? Hiçbir şey kalmadı. Bitti.
Modlar arası.
Modlar arası
Bitti.
Modlar arası.
Bitti. Şimdi modlar arası arkadaşlar, modlar arası diye bir şey yok.
R vardı, yönetim için.
Modlar arası şöyle olacak.
Bir dakika klasikleşim.
Valorant'ta hayır.
Hayır,
Valorant'ta in-house yapacağız. Kazananın arasından çekiliş yapıp İtopya'dan istediğini vereceğim.
Ne?
Bilgisayar hariç.
Şey mi?
Bilgisayar hariç. Ekipman
Ama Ferit bilgisayar lazım ki.
Ama tatsız abi.
Bilgisayar hariç ekipman, kulaklıktır, mousepad'tir, mouse'tur, klavyedir.
Ekran yapıyor muyuz?
Bunlardan birini vereceğim. Ya.